Çok tatlısınız ya. Çok güzel bir çift oldunuz.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Yasemin, seni tebrik ediyorum. Ateş'i evlenmeye ikna etmek her kızın harcı değil. Demek sende şeytan tüyü var.
Eh, var bizim de kendimize göre taktiklerimiz. Ay siz yeni mi evlisiniz? Hmm, yeni evliler. Çok yeni. Canımlar ya. İnsan evlenip de başkasının evine...
Ama Sevdacığım ya niye öyle diyorsun? Ev dediğin nedir ki canım? Maksat gönüller bir olsun.
Yani tabii maksat gönüller bir olsun. Gençler birbirini sevsin isteriz de biz o gönüllerin bir olduğunda niye orada değildik? Onu bir düşünüyorum ara sıra ya. O düğüne biz niye gelemedik acaba?
Benim aklıma gelmedi mi zannediyorsun? Geldi ama çok aceleye geldi işte. Yani düğün falan da yapmadık aslında. Böyle aile arasında bir şey yani. Çok önemli değil.
Siz kaçmamış mıydınız ya?
Tabii ya. Öyle oldu. Da sen aşk olsun yani nasıl unuttun ya? Hani beraber aile arasında yaptık ya mahallede düğünü.
O kaçtı.
Hadi ya. Ay film gibi ya. Çok romantik.
Kaçtım ben.
Ee, nerede tanıştınız?
İstanbul'da.
Otelde. Aa. Yok yok. Öyle değil. Değil. Ben gastronomum. O yüzden böyle bir davette tanıştık.
Ya böyle işte yok mu bu burçlara göre yemek yapma şekli falan, çok daha önemli bir şey değil.
Yani Demir kardeşim öyle söyledi ama aslında konu biraz başka. Şimdi ben e, Yasemin'in çalıştığı otele gittim. Yemek sipariş ettim. Yemek bir güzel, bir güzel. Dedim ki kim yaptı bu yemeği ya? Daldım mutfağa, bir baktım. Muhteşem karım.
Ben.
Allah Allah. Sende hasta var mıydı ya?
İyi yemekten anlarım. Şaraptan ve güzel kadından da.
Vay vay vay. Adam romantik.
Ya kızlar. Bakın. Erkeklerin kalbine giden yol mutfaktan geçer. Bu laf hiç şaşmaz.
Hayatım yapma sen de şimdi ya.
Ya siz şaka mısınız? Laf saçma.
İkinizin şarkısı ne peki?
Yıldızların altında.
Fikrimin ince gülü.
Biraz zor oldu galiba.
Şöyle, benim kocam nostaljiyi çok sever. O yüzden bir o oluyor, bir bu oluyor.
Ruh halimize göre değişiyor diyelim.
Bilmez miyiz?
Bilir misiniz?
Biliriz tabii canım. Yakın arkadaşız sonuçta. Senin bilmediklerini de biliriz.
En sevdiği yemek ne?
Ha, bunu da bilmeyecek ne var?
Yaprak sarması.
Bu ne ya?
Haklısın Demir, ben de çok sıkıldım. Dolaşalım mı biraz biz?
Bak kızım nereye dolaşacağız? Dön dolaş havuz köşeler. Piknik yeri değil burası. İstemem ben hadi.
Peki tamam, sen nasıl istersen.
Yasemin'in en sevdiği çiçek peki?
Çok kolay. Papatya.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Şakayı fazla abartmasak mı? Sanki bana bir aile faciasına sebep olacakmışız gibi geliyor da. Bunları boş verin de. Siz şu an nerede oturuyorsunuz? Sizin yalıya mı taşındınız?
Yok ya şeyde.
Şey de ya, şey de işte. Çok güzel, büyük bir köşkün çatı katında.
Hadi ya.
Evet.
Ya evet.
Süper.
Yani Yasemin yalı sevmiyor da Deniz onu fena yapıyor. E beni de biliyorsunuz mahalle kültürünü seviyorum.
Ay bir saniye ya. Yalı sevmemek nedir? Varoş musunuz siz? Mahalle kültürü falan.
Mahalle varoş mu?
Varoş.
Ya sabır ya sabır.
Nereye?
Sevda bir dur Allah'ını seversen.
Tamam, nasıl istersen.
Ya gerçek aşksan?